Olması gerektiği iddiaları gündeme geldi. Adli Tıp Kurumu Deniz Seki'nin ameliyat olması için rapor hazırlıyor. O rapor geldiğinde hastaneye kaldırılacak. Nişanlısı Faruk Salman ise onu hiç yalnız bırakmıyor. Her fırsatta cezaevinde ziyaretine gidiyor. Bugünkü ziyaretin ardından da yüzü asık çıktı Salman. Önce soruları cevaplamadı. Sanatçının sağlık durumu sorulduğundaysa dayanamadı, isyan eder gibiydi.
Sağlık durumu iyi mi? En azından onu bilelim.
Çok kötü. İyi günler.
Kışın, kış dediğimizde vücut tabii direncini yitirebiliyor. Vücutla birlikte cilt de direncini yitirebiliyor. Beril Özcan bugün bir cilt bakım yerine gitti ve kışın özellikle kadınlar için sevgili izleyenler cildimizi nasıl koruyabilirizin yanıtını bulmaya çalıştı.
Olması gerektiği iddiaları gündeme geldi. Adli Tıp Kurumu Deniz Seki'nin ameliyat olması için rapor hazırlıyor. O rapor geldiğinde hastaneye kaldırılacak. Nişanlısı Faruk Salman ise onu hiç yalnız bırakmıyor. Her fırsatta cezaevinde ziyaretine gidiyor. Bugünkü ziyaretin ardından da yüzü asık çıktı Salman. Önce soruları cevaplamadı. Sanatçının sağlık durumu sorulduğundaysa dayanamadı, isyan eder gibiydi.
Sağlık durumu iyi mi? En azından onu bilelim.
Çok kötü. İyi günler.
Kışın, kış dediğimizde vücut tabii direncini yitirebiliyor. Vücutla birlikte cilt de direncini yitirebiliyor. Beril Özcan bugün bir cilt bakım yerine